Sakarya'nın değerli öğretmenleri, merhaba. Ben Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü Strateji Geliştirme Ar-Ge Birimi Psikolojik Danışman ve Rehber Öğretmen Bayram Ebuzar Mutlu. İçinde bulunduğumuz malum süreçten dolayı uzun zamandır uzak kaldığımız okullarımıza geri döndük. Okullarımızda çocuklarımıza kavuşmamıza da çok az kaldı. Tüm millet olarak göstereceğimiz hassasiyet sayesinde 21 Eylül'den itibaren okullarımızda kaldığımız yerden ama yeni normalle devam edeceğiz. 21 Eylül'e kadar olan süreçte ise uzaktan eğitimle 2020-2021 eğitim öğretim yılına başlıyoruz. Uzaktan eğitim demişken aslında eğitimde hiçbir kavram bir diğerine alternatifi değildir. Ancak destekleyicisi ve tamamlayıcısı olabilir. İşte tam bu noktada 21 Eylül'e kadar olan süreç için motive olup öğrencilerimizle beraber en üst seviyede faydayı sağlamalıyız. Ondan sonra çocuklarımıza okullarda kavuşacağız. Belki eskisi kadar o fiziksel yakınlığımız olmayacak ama öğrencinin öğretmeniyle göz göze geldiği o an tüm uzakları yakın edecektir. Şimdi eğitim paydaşlarının her birinin aklında soru işaretleri, belirsizlikler, kaygılar, fluluklar olabilir. Bunları gidermek hep beraber üstümüze düşen sorumlulukları yerine getirmekle mümkün. Beraber yürüdüğümüz bu yolda yolu aydınlatmak, açmak, sizleri rahatlatmak elbette bizim görevimiz. İşte tam da bu noktada Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bakanlığımız tarafından hazırlanan eğitim kurumlarında hijyen şartlarının geliştirilmesi ve enfeksiyon önleme kontrol kılavuzu bağlamında okullarımızı hazırladık. Riskten büyük tedbirler aldık. Şimdi sıra sizlerde. Hem kendi sağlığınız hem de öğrencilerimizin sağlığı ve güvenliği için yeni normale, yeni kurallara tam anlamıyla uyum sağlamanız bizler için yeterli olacaktır. Her zaman güçlü ve şeffaf iletişimi düstur edinen Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü bu geçiş sürecinde de çözüm odaklı yöntemler ve olumlu bakış açısıyla sadece 1,5 metre ötenizde. Riskten büyük tedbirlerimiz, virüsten büyük birlikteliğimiz ile hep beraber başaracağız. Umutla kalın, hoşça kalın.